Ya yeter lan. Bu kadar, bunlar normal şeyler değil abi. Bunlar normal değil artık ya. Abi ya yeter ya. Ben bir gidiyorum artık ya. Ya vallahi videodan çıkıyorum artık. Bu ne ya? Arkadaşlar yani toty günlük görevler paketi diyor ya. Günlük görev paketi. Günlük görev paketinden nasıl oluyor? Nasıl? Hepiniz tarihin en gizemli, en dev kadro paket yorumlama videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda öyle şeyler göreceğiz ki. Yıllardır yapıyorum bu seriyi. Ara ara böyle geçerken bir şeyler gördüm. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu nasıl bir etkinlik? Toty kadro paket yorumlamasına başlıyoruz. Videoda öyle şeyler var ki abi. Arkanıza yaslanın, keyfinize bakarak videoyu soluksuz bir şekilde izleyin. Yani gerçekten benden söylemesi böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar toty olmayan son kadro paket yorumlamasına 2464 beğeni atmışsınız. Siz ne yapmışsınız? Bu videoya kaç atacaksınız o zaman? Bu video 3000 olsun. Toty'ye özel. Toty hak ediyor arkadaşlar. Toty hak ettiği değeri verelim. Bu video 3000 beğeni gelir. 25.000 izlendi, ilk de 2400 gelmiş. Herkes bu videoya like atsın. Bu videoda rekor denemesi yapıyoruz. Rekor kıracağız. Böyle bir şey yok çünkü. Ve son kadro paket yorumlamaya gelen yorumlarınız da gerçekten inanılmazdı. Bol şanslarınız benim için de işe yarayıcı oluyor. Bakalım arkadaşlar sıradaki paket açılımı için de işe yarayıcı olacak mı? İşe yarayacak mı yani? Ve gerçekten inanılmaz güzel yorumlarınız var ve bakalım bugün neler olacak. Yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Arkadaşlar 234 bin aboneye doğru gidiyoruz ve 250 bine doğru, çeyrek milyona doğru gidiyoruz. Eğer FC Mobile oynuyorsan ve bu videoları izliyorsan bence bu kanala abone ol. Çünkü bu kanal senin için var kankam. Yeni FC Mobile videolarını kaçırmamak için hemen bu kanala abone ol ve 250 bin olalım ya artık. Hadi o zaman. Bu arada yakın zamanda biz de bir gen yükseltme yapabiliriz arkadaşlar. Kadromuz şu anda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde, bayağıdır hiçbir yükseltme, hiçbir şey yapmadık. Ve şu anda 171 milyonum var. Bakalım Toti'de de belki bir şeyler kasarız. Ana hesapta 171 milyon var arkadaşlar. Ve bu kadromuz var. Kadroya tavsiyeler, öneriler, bilmem neler yapabilirsiniz. Hadi o zaman hızlıca sizin kadro ve paketlerinize geçelim. İlk kadromuzdayız ve ilk kadromuz Rüdigerci, Kai, Şeşko. Video like atıp abone olur musunuz? Bütçe 40 milyon, siyah yere basar mısın abi? Bastım ve Şeşko, Alvarez ve Dybala sevenler like atsın demişler arkadaşlar. Like atabilirsiniz bu oyunculardan herhangi birisini seviyorsanız. Hepiniz like atın ya zaten abi. Herkes like atsın. Niye sadece onlar like atıyor? Hepiniz like atın. Ve burada da abi üçlüyü gerçekten çok güzel kurgulamış. Umarım daha güzel, daha iyi kartları gelir. Gayet güzel, 40 milyon için onları bekle. Ronaldo Nazario, Ronaldo Nazario çıkarmış. Hangi paket bilmem ne bir şeyler yazsaydın ya abi. Hiçbir detay yok. Şu paketlere detay verin abi. Video 97'lik Ronaldo ile başladık. Abi hafta sonu görevi bile değil daha.
95 Puşkaş var bir de oğlum, ne oluyor, kadrodan çok paket mi var abi? Bugün o zaman kadrolara bakmayalım mı, ne bu? Yusuf abi kadro oğlum ne oluyor lan? Efe hayırlı olsun, Ronaldo Nazario hayırlı olsun. Bunun detayı var abi, bu hangi paketten çıktığı belli, böyle bir şey yok abi. Görev paketinden çıkmış ya. Bu görev modu paketinden çıkmış. İyi iyi, Puşkaş bayağı iyi çıkmış abi. Kadron böyle 11 milyon var ama senin önerilerine göre para kasacağım demiş. Kanka sen paranı kas, en büyük boxer Hamza da yazmış. Sen kas paranı ama devam et. Toti'de gelişmeye bak, kadron çok kötü değil zaten. Maçları kazanamıyorsan Toti'de sevdiğin kartları alabilirsin. Fiyatları böyle anormal fazla olmayan. Zaten paketlerden de çıkartırsın muhtemelen bu kadroyu geliştirecek kartlar. Onları da koyabilirsin. Şimdilik zaten öyle özel oyuncu önerileri vermeyeceğim. Zaten bir sürü taktikler oyun oynamak için veriyoruz. Bu ara zaten çok fazla oyuncu alınmaz. Oyuncular yavaş yavaş düşecek arkadaşlar. Birkaç ya bir ay sonra, 2-3 hafta sonra düşmeye başlayacak Totiler. Abi stoper öneri 50 milyon var. Video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kadroya bakar mısınız? Herkes videoya like istiyor. Bugün rekor kıracağız. Bugün rekor kıracağız abi. Bugün videoya dehşet gizemli olaylarla başladık zaten. Haydi bakalım. Şöyle bir stoper önerisi istemiş. Stoper Tapsoba bu arada abi benim rakibime denk geldi. Böyle bir adam yok. Biraz da hızlı olsa oyunun en iyi stoperi diyeceğim. Arkadaşlar böyle duruyor, böyle manyak bir şey yükseltmişsin de şimdilik elleme abi, teke tekte bayağı bir işine yarıyordur. Karşı atakta da sen görmüyorsun ama bu Tapsoba manyak bir şey abi, kalsın şimdilik ellemeyeceğim. Abi buraya da bir Zico çıkmış. Vallahi hayırlı olsun. Gerçekten inanılmaz. Oğlum bunlar acaba hafta sonu paketi mi geçen haftanın? Çünkü bu hafta sonu olamaz. Daha gelmedi. Geçen haftanın hafta sonu paketleri olabilir bunlar. Evet. Abi bunlar günlük görev değil. Günlük her gün olan hafta sonu paketi değil. Ve bir de Bellingham var. Abi gerçekten inanılmaz. Mağazada DV puanlarına bakarken ücretsiz paketten çıktı demiş. Abi Division Rivals ücretsiz paket verdi ya. Vallahi sana bedava hediye vermiş. Hayırlı olsun. Koray abi hatırladın mı? Beni günlük girişten 92 kurtuğa çıkardım. 85 satmıştım. Like at ama oha 95 toty Mbappe çıkmış. Bu sefer de 160 milyon bir de Frimpong var ve abi koymuş pazara Mbappe'yi de. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim, gerçekten inanılmaz. Video like atıp abone olur musunuz? Koray abim size daha ne yapsın? Harbi ben daha ne yapayım abi? <laughs> Sınırsız video atıyorum ya. Haydi like'lara devam. 15 milyon para var abi. 92 artı 3 son alacağım. Santrafor'a buraya basarım bastım. Wirtz fanlarına selam olsun. Buradan da Wirtz fanlarına selam abi. Aranızda var ya bunların hiçbirinin fanı olmayan çok kişi vardır bu arada. Onlar da benim için like atsın. Evet hep böyle değişik değişik oyuncuların fanları abi herkes. Ama olanlar da vardır. Uf abi gerçekten inanılmaz bir kadro. Tam böyle bedavaya kurulabilecek. Taremi de bir sürü çıkarmış ve almış. Michael Essien de burada özelliklerini falan koymuş herhalde. Gerçekten inanılmaz. Hemen devam edelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın abi. Kadro en son seferkiyle aynı zaten demiş. Güzel kanka kadron. Devam böyle, bence mantıklı yapmışsın zaten ellemeyerek. İlk önce izleyiciler abone olup like atsın. Sonra oyunu uzun bir süre oynayamadım. Öneri kanka artık oyunu uzun bir süre oyna yani. Benim sana önerim bu. Oyunu uzun bir süre oyna. Onun dışında kadronu zaten kendiliğinden gelişirsen basarsın her şeyi. Oyunu kaçırmayın abi. Oyunu oynayın. Çok güzel ödüller alınıyor. Çok güzel gelişiliyor. Mirhan WRS mükemmel bir kadro atmış. Solda da Carlos var. Daha ne olsun abi. Düşük oyuncusu bile 92 Carlos abi. Tertemiz mis gibi kadro. Paran varsa Carlos'unu yenilersin. Daha iyi bir Carlos alırsın falan ama gerçekten çok iyi. Ve şimdi Lord 2H'ya bakıyoruz.
Lord 2H'nın kadrosu da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde gayet iyi, gayet güzel duruyor bu kadroda ve devam ediyoruz. Dediğim gibi çok fazla öneri vermeyeceğim. Böyle bir sıkıntı falan görmediğim sürece hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Lampard, Alisson öneri 30 milyon demiş. Oo, bir de abi Stones çıkarmış. Ben daha iyisini de çıkardım yani. Ben de daha iyisi çıktı. Dün çok güzel bir video geldi arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Hwang Hee-chan, Morita, Bellingham falan filan var. Tertemiz kadro kanka. 30 milyonu tut kadronda. 30 milyon sana lazım olur. Ve arkadaşlar oha, kadroda 100 Ronaldo var lan. Nasıl aldın? Nereden etti paran abi? Ronaldo ne kadar? Arkadaşlar sizlerle birlikte bir Ronaldo ne kadar bakalım ya. Pazarda var mı ki Ronaldo? 97 gen kart pazarda. Aha burada. Vallahi oha abi 267 milyona Ronaldo almış manyağı. Oha, ne yaptın abi, bunu mu bekliyordun? Hadi bakalım abi, devamında ne var bu arada? Burada 12.500'lük paket var ve oha yok artık. Paketten çıkarmış. Ve burada detayını görüyoruz. Kadrodaki hali de var. Bir de üçgen de yükseltmiş. Ne yaptın oğlum sen, manyak mısın? Abi bu kadroya bu mu yapılır? Satsınlar Ronaldo'yu madem buradan çıkardın. Burada satılabilir Ronaldo. Abi buradan çıktıysa bu satılabilir Ronaldo. Aa, bonus satılamaz var yanında. Oha abi, hesaba göre o kadar iyi bir şey çıkmıyor. Zaten abi hepimiz için bu arada, bütün oyuncular için, isterse oyuna 20 milyon lira yatırmış birisi olsun, kadrosunu güçlendirmiş olsun. Onun için bile Ronaldo bomba bir şeyken şu kadroya Ronaldo çıkması acayip bir şey yaşanmıştır ya. Bu ne oğlum? Vallahi şansa bak, hayırlı olsun, 12.500 cevhere bayağı iyi çıkarmış. Kadroya veya defans önerim var mı abi? 30 milyon bütçe var demiş. Ben Totti Kim Min-jae falan filan demiş ve Kevin De Bruyne çıkarmış. Keşke Toti'sini çıkarsaydın ama gayet güzel kanka, hayırlı olsun. Video like atmayı unutmayın. Bütçe 50 milyon öneri verir misin? Önerim oyunu sürekli oynamanız ve şu anlık herhangi bir oyuncu falan önermiyorum arkadaşlar. Tabi Wirtz yerine kanka Okocha, CC Okocha alabilirsin ama ratingin düşer. Gerek yok, o yüzden hiçbir şey alma. Toty oyuncusu bu hangi paket? Keşke yazsaydın abi, şuralara bir şeyler yazın. Toty oyuncusu yazıyor ama ne çıkarmış belli değil. Gerçekten belli olsun artık. Daha çok fazla şey göreceğiz arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten soluksuz izleyeceksiniz. Yani gerçekten inanılmaz. Kazanı tebrik ederiz. Rijkaard bu da hafta sonu paketi olabilir abi. Toty olana kadar bunları günlük saymayacağım. Merhaba arkadaşlar, önce herkes like artı abone olsun ve Kim Min-jae yerine Cannavaro gelecek, sağ bek Frimpong gelecek demiş ve bu da Ronaldo'yu çıkarmış, bir de satılabilir çıkartmış. 267 milyon kazmış Ronaldo'dan ve kadroda bu. Hayırlı olsun kanka, tut coinslerini tut, devam et abi, devam et, coinslerini tutmaya devam et. Vallahi hayırlı olsun abi, 267 milyon tek pakette ya, inanılmaz. Videoya like bombası gençler, seviliyorsun Koray abi, sen de seviliyorsun kankam. Evet, videoya like bombası gerçekten de güzel, Mane'yi de çıkarmış, yükseltmiş herhalde, bayağı iyi. Abone oldum Koray abiye, 40 milyon bütçem var abi, önerim var mı? Sen de abone ol bu arada, sen de buralara katıl. Bu Discord'dan yapıyoruz bu arada, açıklamada Discord'un linki var.
Evet arkadaşlar, bu arada abone olun demiş. Abone oldum dememiş. Abone olun diyor. 40 milyon bütçe bu kadroya ellenilmez abi. Tapsoba'yı geliştirebiliyorsan geliştir, elinde Tapsoba varsa. Video like, kanala abone öneri var mı demiş. Gerçekten güzel abi. Önerim bu kadroya da yok. Bu kadroda tertemiz devam ediyor. Güzel abi, bir sıkıntısı yok. Böyle devam et. CR7 şöyle bir kadro atmış. Eto, Meto falan filan var abi. Bu kadroda Pau Torres sırıtıyor ve yedeklerin hepsini kullanıyorsun ama reytingini düşürenleri bence çıkarmalısın. Ve Pau Torres'i de burada görmüş olduğunuz gibi var arkadaşlar. Pau Torres de bende de var biliyorum ama bu burada burayı biraz bozuyor gibi sanki. Ben Pau Torres'i beğenmiyorum. Değiştirebildiğim zaman değiştireceğim. Aslında yükseltmişsin de ama değiştirebiliyorsan değiştirebilirsin. Abi herkes satılıyor, lütfen öneri ver. Ama kanka sana diğer videoda öneri vereyim. Diğer videoda her şey daha belli olacak. Şimdilik sat, elinde dursun her şey, sonrasında yaparsın. Bol şans abi, bütçem 2 milyon, önerin var mı demiş. Gayet güzel kadro kanka. 2 milyona burayı ne alacaksın yani, 2 milyon diyorsun. 2 milyona hiçbir şey alamazsın zaten. Bütçe 530 milyon demiş. İnşallah 530'u burada kasmamışsındır. Şöyle bir bakalım. Oo, 90 milyon. Nakata Barella da çıkmış. Yok artık, bu ne? Ve devamı yok. Vidic ve Bellingham ve abi tabii ki de bütçesi abi. Bu arada bu satılamayandan çıkmış. Satılamayandan çıkardığı bakalım kadrosunda mı arkadaşlar? Ona da bir bakmak istiyorum. Kadrosuna bakalım. Kadrosunda değil. Ne yapacaksın abi Saka'yı? Saka'yı kullansana. Gerçi Figo kullanıyor. Gerçekten ilginç. Vallahi hayırlı olsun kanka. Hiçbir önerim yok. Böyle devam et. Mükemmel ilerliyorsun. Vidic'in falan daha gelişmiş halini alabilirsin veya yükseltebilirsin. 30 milyon coin var, önerin nedir abi? Kanka 95 genlik bir kadroya 30 milyona tabii ki bir önerim yok. Sağ bekin yok, umarım bir ara sağ bek çıkar. Bir yerden sağ bek düşer eline. Mbappe'nin de temel kartını değiştirebildiğin zaman değiştir. 140 milyon önerin neler abi demiş. Yani Mbappe'nin temel kartı yerine Toti'sini veya daha yükseğini, daha böyle özel bir kartını, santrafor halini bulabilirsen al. Burada da güzel bir kadro daha görüyoruz. Ve bu görev paketinden geldi demiş. Ve bu günlük görev paketi ve... Ya hadi oradan ya. Hani kanıtla abi. Kanıtla abi, bu ne? Lan böyle bir şey olamaz abi. Bu nedir? Toty günlük görevleri, günlük bonus lan. Bu bildiğin hani günlük görev derken günlük böyle oynuyorsun oynuyorsun gelen değil. Bayağı bildiğin bir tane takas yapıp bu paketi açıyorsun. Bir tane herhangi bir. Abi bu gerçek mi lan? Ben bunun gerçekliğine şoktan şok olamıyorum. Ya abi ya gerçekten bu da yani abi vallahi böyle bir şey yok ya. Ya abi gerçekten arkadaşlar bu nedir ya? Abi hala inanamıyorum ben bu duruma. Bu ne ya? 95 Mbappe çıkmış aslında. İnanılmaz gerçekten. Ali 46 milyon. Oo, bu ne? Ne oluyor oğlum? 96 Mbappe 262 milyon karma versiyon, 3 oyuncudan biri Mbappe gelmiş. Ya şansa bak abi, hayırlı uğurlu olsun, helal olsun. Bu ne? Chat bana da bir bol şans yazın, ben de bir şey çıkartayım. Burada da gizemli transferler paketinden Mascherano ve Messi çıkmış. Bu şans ne? Oğlum ne oluyor lan?
Oha! Toty Ultimate paketten Ronaldo 97 çıkmış ve 97 Ronaldo burada. Oğlum şaka mı bu? Neler neler. Oha, Van der Sar'ın değere bakın. 450 milyon. Yok artık. Burada da bir tane kadro var bu arada, Orki'nin kadrosu. Abi artık başladık, devam ediyoruz. Daha bundan daha fazlasını görebilir miyiz bilmiyorum ya. Gerçekten Bellingham var 201 milyona. Arkadaşlar hayırlı olsun gerçekten ADC, Atavrat, herkes toty çıkarmış. Luke Ahmet 95 Mbappe çıkarmış. Paketin ne olduğunu yazsanız daha güzel olur ve abi bir toty oyuncuda 96 Jairzinho, inanılmaz. Bunlar ne ya? Ne yaşıyoruz abi, bu ne? İnanılmaz şeyler gerçekten. Burada da Wirtz'ler, sınırsız Wirtz'i var abi. Çocuğun Wirtz'leri herhalde fullleyecek bir sürü Wirtz almış. Helal olsun. Elinde yüklü miktarda coins var. Sağ bek Ututi Frimpong falan filan demiş. Aynen kanka, güzel gider sağ bek Ututi Frimpong. Zaten 97 yanında kadrom var. Devam et böyle. Bu yoldan yürürsen süper gidiyorsun zaten. Beni bilen bilir de yazmış. Biliyoruz kardeşim, tamam hadi. Orada kötü sayılır deyip böyle bir şey atmış. Yok kanka kötü değil ama yedeklerin reytingini düşürüyor olabilir. Onlara birazcık bak. Ve kadron şu an için gayet iyi. Mbappe ile Neymar sadece temel kart. Onları değiştirebilirsin. Temeller yerine özel elleriyle yenileyebiliyorsan güzel olabilir. Ulusal değer standart paketinden arkadaşlar 74 milyonluk baresi. Artık bu bize artık çerez abi. Bu artık hiçbir şey gibi bir şey yani. Bu bize artık çerez gibi geliyor arkadaşlar. Ve abi 70'lik 11 tane takastan çıkana bak ya. Bedava, bu da bedava ya. Ya 70'lik 11 oyuncu basıyorsun, Mbappe geliyor. Düşünsenize ne yaşardınız abi? Herkes bir yoruma yazsın ya. Nasıl hissederdiniz? Ne olurdu? Bir yoruma yazın şu olayı yaşasanız ya. İnanılmaz şeyler oluyor. 188 milyonluk Jairzinho çıktı. 400 milyon coins var. Vallahi hayırlı olsun kanka. Keşke onun sesini atsaydın. Güzel abi, devam böyle. İyi sevdiğim bir oyuncu varsa alabilirsin.
2 dakika arayla çıkardım demiş. Ne çıkarmış 2 dakika arayla? Biri Bellingham, diğeri ne? Diğeri de 94 Ultimate Toty Frimpong. Abi 2 tane Ultimate Toty birden çıkarmış lan. Bu ne lan? Bunlar nasıl oluyor abi? Gerçekten inanılmaz. Mehmet Ali'nin kadrosu var burada. Abi Toty Mbappe ile Frimpong çıktı. Bonus satılamayan oyuncu. Abi satılamayan oyuncu yine satılamadığı için bir şey demiyorum ama vallahi hayırlı olsun. Gerçekten inanılmaz ya. Bonus satılamayandan neler neler çıkarmışsınız abi. Ne oluyor? Vallahi hayırlı olsun. Yusufcan burada görmüş olduğunuz gibi. Yani gerçekten burada da Bellingham var. Nufe abi ilk paketten geldi demiş ve Bellingham Toty Deluxe oyuncu paketi 12.500 cevherlik paket bu galiba, 216 milyon yok artık. Abi önerim var mı? Like atıp abone olmayı unutmayın, seviliyorsun. Buraya görüyoruz ve burada bir paket açılımı videosu var. İzleyelim bakalım arkadaşlar. Bu sefer böyle dümdüz izleyelim. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Keşke yan atılabilse burada video. Keşke yan atsanız ama Manchester City stoper dedi. E abi burada bu ne ki? Stones. Stones'un paketini de video olarak atman gerçekten ilginç. Güzel paket bu arada, hayırlı olsun. Ama yani bakalım ne var başka? Daha iyi bir şey var mı? Daha iyisi Kevin De Bruyne geliyor bu arada. Yok, Courtois. Üf, gayet iyi abi. Courtois çıktı. Gerçekten inanılmaz abi. Ve burada bir de arkadaşlar 94 Davis çıkarmış. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle video kaydı alıp böyle kısa kısa videolar halinde buraya bu arada paylaşırken paylaşabilirsiniz. Ama tabii o videonun en iyi oyuncuları falan olursa paylaşın. Abi dil değiştirip yan hesaptan açtım bu çıktı demiş. Vallahi hayırlı olsun. Dil değiştirme demek ki işe yarıyor abi. Dil değiştirme bu taktikle oha. Bu taktikle 340 milyon kasmış. Abi inanılmaz gerçekten. Abi biz daha büyük bir şey görebilecek miyiz? Abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten yeter artık ya. Ben daha böyle bundan daha bomba bir şey görürsem gerçekten videoyu terk edip gideceğim. Yani gerçekten videoyu bırakıp kaçıp gideceğim abi videodan. Videodan çıkacağım yani. Az önce bu videoda gördüğümüzden daha büyük bir şey görürsem gerçekten yani videoyu kapatma falan yapmayacağım. Görme ihtimalimiz de var. Bir şey demiyorum. O yüzden şimdiden abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani videoyu terk edebilirim çünkü. Gerçekten inanılmaz. Abi sol bek önerim var mı? Seviyorsun. İzleyiciler like atıp abone olmayı unutmayın demiş. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Müller çıkmış burada da gerçekten inanılmaz. Oha! Oğlum bunlar ne lan? Adama EA santrafor yağdırmış. Bize de bunlar çıktı diyor bir de. Sanki şey çıkmış böyle bir tane 91 bir tane 90 çıkmış gibi. Bize de bunlar çıktı ya diye çıkardığı şeylere bak abi. Bize de bunlar çıktı ya diyerek çıkardığı şeyler. Yani abi bunlar gerçek mi ya? Böyle şey mi olur abi? Gerçekten olmaz. Burada bir tane video var. Altında ne var abi? Eskiden çıkarmıştım demiş. Ronaldo var ama eskiymiş. 95'lik Ronaldo. Abi nasıl oluyor ya? Ya gerçekten abi Ronaldo da gördük bu videoda. Evet, görmediğimiz herhangi bir şey kaldı mı? Ali Hinyo, Jairzinho çıkarmış 96'lık. Selam 85-97 paketten çıktı. Selam kanka. Ya abi herkes o kadar normal ki. Selam bu çıktı. Selam evet bize de bunlar çıktı. Lan bu ne oğlum, bu ne lan? Ya yeter lan. Bu kadar, bunlar normal şeyler değil abi. Bunlar normal değil artık ya. Normalleştirmeyelim abi bunları. Yeter gerçekten, videoyu terk edip gideceğim ha. Bu ne oğlum, yeter lan artık, bu kadar da görme abi, bir şey demeyelim bir şey demeyelim diyoruz da bu kadar da görmeyelim, bu kadar da değil ya. Bu ne oğlum? Gerçekten abi ne yaşıyoruz ya? Arkadaşlar kusura bakmayın birazcık şey yaptım da bunlar da normal şeyler değil ya. Vallahi hayırlı olsun hepiniz abi, çıldırdım ya, yemin ediyorum böyle bir şey yok. Oha, ücretsiz paketten Messi var. Abi daha büyük bir şey göreceğiz mi ama acaba? Yani burada paket açılımının videosu var. İzliyoruz. İzliyoruz paket açılımı videosu. Tam ekran yapacağız. Bir saniye hemen geliyorum abi. Şurayı bir düzeltelim. Hemen arkadaşlar şöyle ayarlayalım. Paket açılımı videomuzu izliyoruz burada da. Bakalım bu paketten ne çıkacak arkadaşlar. Ve geliyor Hollanda dedi lan, Van Dijk mı? Yok, Frimpong mu? Abi Ultimate toty Frimpong geliyor galiba. Evet, Ultimate toty Frimpong çıkarmış. Vallahi helal olsun. Yani gerçekten inanılmaz büyük şans. Tebrik ediyorum. Gerçekten görevler stand...
Abi ya yeter ya, ben bir gidiyorum artık ya. Ya vallahi videodan çıkıyorum artık. Bu ne ya? Arkadaşlar yani toty günlük görevler paketi diyor ya. Günlük görev paketi. Günlük görev paketinden nasıl oluyor? Nasıl? Günlük görev paketinden nasıl oluyor? Arkadaşlar video bitti çünkü söz verdik. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar, yani gerçekten bununla alakalı yorumlarınızı bilmem neleriniz neyiniz varsa yazın da bu ne ya? Ya bu da 96 Ultimate toty normalde değil. Toty günlük görev abi. Toty günlük görev ya. Neyse konuşmaya hakkım yok artık benim. Arkadaşlar ben gidiyorum videodan. Yani yapacak bir şey yok. Gidiyorum, abone olun, like atın. Hadi bay bay. Mecburen terk ediyorum videoyu.